Öncelikle herkese merhaba. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün de sizlere birbirinden güzel sunumlarımız olacak. Sunumlarımız Hercai'nin başarılı çiftleri aşk kuşları Ebru Şahin ve Akın Akınözü olacak. Ebru Şahin ve Akın Akınözü Hercai ile güne damgasını vurmuştu. Hercai'den sonra da sevilip izlenen oyuncularımızın muhteşem fotolarını, yepyeni karelerini kanalımda sizlere takdim ediyorum. Herkese iyi seyirler. Sizlerden tek dileğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.